Rakipler içeriye gelmek durumunda, biliyorsunuz gaz yavaş yavaş haritanın ortasına doğru yaklaşıyor. Biz de bu avantajımızı güzel bir şekilde kullanmaya çalıştık. Orada Mr. P'ye tutturdum bayağı bir ultiyi, o güzel oldu. Bize doğru geliyor. Atışları tutturamıyor çünkü içeri gelmek durumunda. Evet arkadaşlar, bu son maçta da gördüğünüz gibi 993, 823 artı 7 alarak tam 1000 kupa Griff yapmayı başardık. Çok güzel maçlar geçti. Güzel zamanlar geçirdik. Oynarken bayağı keyif aldık. Yani çok zor olan, gelmeyecek olan bir şey 5000 beğeni söylüyorum. Eğer bu video gerçekten fazla izlenir ve arkadaşlar da videoyu beğenirlerse bundan önce atmış olduğumuz kanaldaki videoları da izlediklerinde zaten görmüş olacaklar. Niye bu kadar fazla beğeni istiyoruz? Normalde bu kadar beğeni gelmiyor ama. Selam arkadaşlar, Brawl Stars'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umuyoruz ki gayet iyisinizdir. Evet, şu an çok özel bir videoyla karşınızdayız. Şu ana kadar ilk defa oyuna gelen bir savaşçıyı Türkiye'de rank30 ilk defa yapmayı başardım. Savaşçı 2-3 gün önce falan gelmişti oyuna. 15 tane maç kazandıktan sonra oyun sizlere etkinlik sonu ödülü diye veriyordu. Aynen bir 4-3 gün falan sürüyordu zannedersem, süresi vardı. Bayramdır, öyledir, böyledir falan filan. Ben de ancak işte dün girebildim böyle güzelce oyuna. Girdik, mücadeleyi yaptık, 15 tane zaferi kazandık. Hemen 700 kupa, 750 kupa, sonra da 1000 kupa yapmayı başardık. Bu videoda zaten sizlere maçları göstereceğim. Türkiye'de birinci sıradayız arkadaşlar ama oyunda şöyle bir şey var. Liderlik tablolarında şu anda burada gözükmüyor. Oyunun bu kısmında gözükmüyor. İnternette Brawl Stars diye bir uygulama var. Hatta Google Play'de, iOS Market'te de vardır uygulaması. Oradan da yine bakabiliyorsunuz yeni gelecek olan haritalar, savaşçılarda, dünyada, Türkiye'de veya herhangi bir ülkede en çok rekor kıran oyuncular kim, günlük en çok kasan kimler, bütün istatistikler var orada. Bakın mesela burada o yeni gelen karakter Griff gözükmüyor. Burada mesela 884 yazıyor ama Shelly'de değil mi? Aynen. Shelly'de. Burada mesela şu an gelmiş. O yüzden arkadaşlar internet sitesinden böyle bakıyorsunuz Brawl Stars. Türkiye'yi seçiyorsunuz buradan. Aşağıdan da Griff savaşçısını seçtiğinizde ilk sırada benim olduğumu görüyorsunuz. 1000 kupa ilk yapan kişiyiz. Bence bu çok güzel bir şey. Zaten videonun başlığını kapağını da buna yorarak yaptık. Ve hemen yapmaya çalıştım. Zaten geçenki sabah attığım videoda da söyledim. Hani direkt 1000 kupa yapacağız. Çünkü çok güzel bir karakter, çok güçlü bir karakter. Aksesuarı da çıktı. Aksesuarı çok işe yaramıyor. Özellikle duo'da. Yıldız gücü çok güzel. Bayağı hızlı mermi atıyor. Gördüğünüz gibi 3. sırada bizim klandan Berkay var. Kral kulüpte değilmiş. Bizim 3'te miydi, 2'de miydi, neydi? Böyle bayağı güzel yani 750 bile yapan çok fazla kişi yok, öyle söyleyeyim. Hani bakın arkadaşlar, 750 yapan bile 39 kişi var toplamda Türkiye'de ama biz 1000 kupa yapmayı başardık. Sizler için bu videoyu çektik. Bakalım bu videoya güzel bir beğeni bekliyorum çünkü bayağı uğraştık.
Yani 0 kupadan 1000 kupa yapmak gerçekten zor oldu. Daha yeni aldım. Aldığım gibi direkt 1000 kupa yaptım hiç durmadan. O yüzden güzel bir beğeni bekliyoruz sizlerden. Böyle de bir şey yapmayı başardık. 1000 kupa Griff yaptık. Yani bunu yapana kadar bunu yaptık ya. Yani biraz daha devam etseydik çok rahat. Şurada benim Belle vardı. <clears throat> Nerede Belle? 933 kupa Sprout, işte 906 kupa Belle. Bell'i çok rahat yapardık. Zaten yanımda Anıl'la birlikte girdik. Mr. P ve Gin'i rank 35'e kasarken 6-7 ay öncesinde oynamış olduğum bir arkadaşım. Anıl'la güzel oynuyoruz. Anıl'la beraber yaptık. Yapmayı başardık. Bakalım maçlar nasıl geçti? Hemen şöyle ilk maçla başlayalım arkadaşlar. Bu Anıl'ın başka bir hesabı. O yüzden Belle savaşçıyla girdi. Ana hesabımda Belle yok. Orada Mr. P ve Gin'i de rank 35 yapmışız zaten. O yüzden şey yapmadık. Onlarla girmedik. Buna yardım etti bana sağ olsun. Sağ üstte gördüğünüz gibi Jessica açtı. Bizim Belle hemen Anıl onu almayı başardı. Zaten sağda solda doğuyorsanız muhakkak ve muhakkak hem rakipleri azaltmak, hem düşmanları öldürmek, hem ulti doldurmak, hem de fazladan yük almak için muhakkak ve muhakkak arkadaşlar sağdaki yüklere doğru zorlamanız gerekiyor. Hiçbir zaman geri çekilmeyin. Karşıda Mr. P Jim bile olsa bir şekilde bir şeyler yapmaya çalışın. İyi oyunla alabiliyorsunuz. Zaten Bell'i biliyorsunuz. Sektirmeli mermi attığı için o avantajını bayağı kullanıyoruz. Oyun içerisinde zaten çok fazla kullandık. Griff Savaşçısı benim çok hoşuma gitti. Yani oynarken zaten o videoda gördünüz. İnanılmaz iyiydi. Hani tank gibi bir şey ama menzili de çok iyi. Süperi dolunca inanılmaz şeyler yapıyor. Bir aksesuarı çok hoşuma gitmedi. Çünkü aksesuarı hem 1000 hasar veriyor. Tam duvar kuruyor eyvallah. Ama duo'da bu çok işe yarayamayabiliyor. O yüzden bu aksesuarını çok iyi noktalarda kullanma durumu olmuyor. Çünkü duo'da biraz zor. Aksesuarı attıktan böyle bir 5 saniye sonra falan düşüyor. O yüzden böyle Griff'i duo'da yaparken aksesuarın da çok bir etkisini görmüyor. Hatta bazı maçlar hiç kullanmadım bile peş peşe. Şu anda Crow ve gördüğünüz gibi Piper var. Yani her ne kadar rakip iki yüklü olsa bile biz içeriye girmemiz için göstermiş olduğumuz oradaki çabaya karşın Piper bizi bayağı zorladı. Hatta Anıl'ı bile öldürdü. Aynı durumda ben de oldum. Beni de öyle bir sürü kişi fazla yükken öldürdü. Mesela bakın fake atmaya çalışırken bütün mermilerini yedik. Baktık böyle olmayacak. İşi garantiye alalım. Bir kupa bir kupadır. İkinci olursak 6, birinci olursak 7 alıyoruz. Yani 17 yüküz ama gördüğünüz gibi Crow bizi atlıyor. Aksesuar basıyor. Aksesuarı ben de bastım. Oradaki duvarı kırdık ama gördüğünüz gibi böyle herhangi bir etki yaratmadı güzel bir şekilde. İlk maçı böylelikle almayı başaracağız. Güzel, yani bu kaç kupa maçıydı? 967 kupa falan maçıydı zannedersem. Ha, 962 kupa maçıydı. İlk maçımız bu şekilde. Dilerseniz hemen bir sonraki maça geçelim.
Evet arkadaşlar, bir sonraki maçla birlikteyiz. Bu maçta da yine gördüğünüz gibi sağ üstte doğduk. Rakipte görüldüğü üzere Crow ve Brock var. Hiç fırsat vermemeye çalışıyoruz ama Crow inanılmaz bir savaşçı. Duo'da bayağı iş yapıyor. Hele şu aksesuarı var ya. 5 saniye yavaşlatmak nedir ya? Hani süresi değişmemişse en son 5 saniyeydi. 5 saniye çok uzun bir süre ya. Şimdi orada bir tane Penny gördük. Penny ile takım olduk çünkü bir tane yükümüz var. Hani oyun içerisinde yük alıyoruz ediyoruz ama yükümüz olmadığı zaman neler yapıyoruz bu oyunda? Neler yapmaya çalışıyoruz? Nasıl pozisyon alıyoruz oyunda? Onları da sizlere göstermek için böyle yükümüzün az olduğu bir maçı sizlere göstermek istedim. Şimdi aşağıda bekliyor bizi Anıl. Yukarıda görüldüğü üzere Crow'la bir savaş yaptık ama arkadaşı B doğdu. Attığım ulti de Crow'u öldürmek içindi ama arkadaşının doğması işleri biraz bozdu. Onun yüklerini de gördüğünüz gibi iki yükü arkadaşı aldı ama biz de gördüğünüz gibi B'yi öldürdük ve toplamda 4 yüke kadar ulaştık. Şimdi içerideki Penny ile arkadaş olmuştuk. Arkadaşı da Surge zaten gördüğünüz gibi içeride. Bu maçta bir tane Jim var aynen. Sol üstten sıkıyor. Jim ve Leon sıkıyor. İçeride Penny ve Surge var. Diğer takımın ne olduğunu hatırlamıyorum. Zaten soldan da Leon gelmeye başladı. Şimdi şu noktada arada kalmamak için ne onlara rushlıyoruz ne de geri çekiliyoruz. Bulunduğumuz konumu iyice korumaya çalışıyoruz. Çünkü o Penny'nin ne yapacağı belli olmaz. Arka arkaya geçtiğimiz zaman bir atışla ikimizi de kesebilir. Mesela bakın Penny ile orada takım olduk ama Surge herhalde bu takımın mahiyetini bilmiyor. Bizlere ateş etmeye başladı. Zaten Penny de ona kızıyor gördüğünüz gibi. 4 takım kaldı. Ben yine şu sağdan gidiyorum. Hani başka bir takım falan varsa eleyelim. En azından ikinci olalım diye gördüğümüz gibi yani yükümüz de çok iyi değil. 4 yüke kadar ulaşmışız maksimum ama Surge'ün orada fazla yükü var. Ve Anıl bana demişti burada konuşurken yanlışlıkla Penny'yi kestim diye. O yüzden o kadar şeyi fazla. Mesela ben sağdaki şeye sıkıyorum ama Anıl ulti atıyor, onu atıyor, bunu atıyor. Yükümüz az olmasına rağmen bile oyunda güzel konumlanmaya çalıştık. Orada Penny'yi falan satıp boş yere riske girmedik. Ona rağmen bu maçtan da birinci çıkmayı başardık. Hemen dilerseniz bir sonraki maça geçelim. Evet arkadaşlar, bir sonraki maçla birlikteyiz. Ya işin garibi bu sefer de sağ üstte doğduk. Hep sağda doğduk bu videolarda, bu maçlarda. Ama orada bir yük görmedim. Yükü görmediğimiz için de oraya gitmenin bir gereği olmadığını düşündüm. Şimdi abi Colt var. Abi fake atmaya çalışıyorum. Colt'a inanılmaz fake atamıyorum. Böyle de bir saçma olay var. Colt gerçekten yani bütün rakibin Colt'ları bir şekilde mermileri tutturuyor. O yüzden Colt görünce benim de menzilim o kadar uzun değil ki zaten gördüğünüz gibi rakipte de uzun menzil var. Yani çok uzun uzak menzilden bu atışı yapabiliyor. Orada beni kesmeyi başardı. Şimdi sağ üstte iki yükü gördük. Hemen iki yükü aldık. Şöyle hızlıca bir oraya bir geçiş yapalım. Hatta şöyle tıklayalım, hemen oraya bir geçiş yapalım. Çünkü burada evet ben öldüğüm için. Sağ üstteki yükü aldık. Şimdi içeride Sandy dönüyor ama Jesse bizle ateş halinde.
Anıl'ın 6 yükü olması gerçekten iyi. Bu bizim bayağı bir avantajımıza. En son orayı da işaretledi ve rahatlıkla Jessie'yi almayı başardık en sondaki o atağımızla birlikte. Şimdi ben 4 yüke ulaştım. Anıl 800 yüke ulaştı. Normalde oyun içerisinde çok pusmuyoruz. Sürekli atak oynuyoruz ama bu oyunda neler olduğunu göremedik. Bakın. Bakın abi Colt'a bak. Hani oto sıkmıyor. Bilerekten nişan alarak atıyor ama böyle de güzel denk getirmek. Hepsi böyle inanın. Yani o yüzden çok fazla Colt'lara bulaşmamaya çalıştım zaten bu maçtan sonra. Menzilim o kadar fazla değil. Aslında kötü menzilli, iyi menzili var ama Colt biliyorsunuz uzun menzili olunca baya baya bir oyunu mahvediyor da niye şu an bir takılma oldu? Heh, düzeldi. Oraya bir tane bel mayın bırakmıştı. Şimdi içeriye doğru gireceğiz. 10 yük benim. 10 yük Anıl'ın, 6 yük benim var. Şu an oyundaki yine en favori takımız. Yükümüz bayağı fazla. Ultim var benim. Mesela bakın süperi kullandığım zaman süper gerçekten çok hoş. Bu 3 maçta süperi kullandığımı göstermiş miydim sizlere? Bakayım. Şu atıyorum abi 5000, 2000 bir anda canları düştü. Baya baya canları düştü. Crow orada Anıl'a atladı. Ne gereği var? Mustafa da Anıl'a atlayacak şimdi bakın. Mustafa atla Anıl'a bakayım. Hadi bakayım Mustafa. Abi de dönüyorsun. Orada yani çok şey yapmasaydık Mustafa'yı keserdik. Yani ne gereği var 12 yüklü Anıl'a atlıyorsun sen. Evet, bu maçı da bu şekilde bitirmeyi başardık arkadaşlar. 975 maçıydı. Hemen dilerseniz bir sonraki maça geçelim. Evet arkadaşlar, bir sonraki maçla birlikteyiz. Artık Belle 1000 kupa oldu. 1000 kupa üstü hem daha fazla rakip arama süresi artmasın hem de böyle çok yüksek Mr. P Jim falan atmasın diye 1000 kupa üstü girmedik. Bu zamana kadar yine oynadığımız gibi Belle'in yerine Mr. P'yi alıp bu şekilde devam ettik. Normalde Mr. P Belle'den çok daha iyi ama Anıl 1250 kupa yaptık Anıl'la Mr. P Jean'i. Anıl diye oynayamıyor. Abi 1250 yapmasın, nasıl oynayamıyorsun ya? Oynayabilmen lazım. Orada Mr. P Jean baya baya saldırdı. Ben orada bir ulti attım. Ve en son dokunuşu Anıl yaptı ama orada lag dansı yaparken <laughs> işte böyle şey yaparken birini öldürdüğünüzde şu dansları falan yapmamanız bence çok işe yarayabilir. Şu an 5 yükümüz var. Alttan takımlar geliyor. O bir yükü alacaklar illa. Kim alacak onu? Edgar aldı. Anıl'la konuştuk. Tamam dedik, riske girmeye gerek yok. 5 yükümüz var. Bu bence yeterli. Şimdi daha güzel ve güvenli bir şekilde oyunu götürmeye çalışalım diye konuştuk, anlaştık. Ultisi de zaten doldu. Süperini sağ üstte attı. Şimdi aksesuarı kullanmadığımı fark ettim bu maçta. Bu yani maçlarda daha doğrusu. Dedim ki bu maçta bütün duvarları açayım. Açtık bütün duvarları. Sadece çalılar var. Çünkü aksesuar gerçekten kullanılmıyor ya. Hani doğuda bile olsa hani üstünüze rakip atlayacak, Crow ulti atacak falan filan. Aksesuarı bırakıyorsunuz. Ya zaten çok geç patlıyor. Adam da onu görüp hani çok zor. Hiç duoda attığım aksesuarın üstüne oturan birini görmedim yani.
Herkes kaçıyor. Şimdi Lou Mr. P'yi kesti. Biz yine güzel ve güvenli bir şekilde oyunu götürmeye çalışıyoruz. Alttaki tehditlerin ne olduğunu bilmiyoruz derken 5 yüklü orada Lou varmış. 9 yüke kadar ulaştı. Aksesuar bastın da seni aksesuar yavaşlattı ki. 300 canım kaldı. Az kalsın dönüyordum. Şimdi, donuyordum, aynen donuyordum. O kadar bizi şey yapmışlar, zorlamaya çalışmışlar ki en son almayı başardık. Edgar atladı üstümüze. Aksesuarı bastık. Bakın arkadaşlar, aksesuar gerçekten çok işe yaramıyor. Doğu'da işe yaramıyor. Yoksa yukarı kaçar diye bıraktım kartları. Kartlar gerçekten çok güzel gidiyor. Süperi bayağı hoşuma gitti benim bu Griff savaşçısının. Evet, 979 maçını da bu şekilde bitirdik. Hemen dilerseniz bir sonraki maça geçelim. Evet arkadaşlar, bir sonraki maçla birlikteyiz. Yine sağ altta doğduk. Gördüğünüz gibi Mr. P aksesuarı basıyor. Tick ve Piper gerçekten çok iyi zorlayabilen iki tane savaşçı. O yüzden halen daha alamadık oradaki yükü. Şu anda almayı başardık. Piper ateş etmeye devam ediyor yukarıdan. İyi ki onlara yükü kaptırmadık. Yine aşağıya doğru gidelim dedik. Hani başka yük falan filan var mıdır diye de Piper bana doğru gelmeye devam etti. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Bu haritada karanlık fantezilerimde, yani bu haritada oynarken doğmuş olduğunuz yerin altına ilk başta inmeyin. Anıl orada çıktı, bir anda kesti. Mesela şu altta, ortanın altında kimse doğmuyor. Kimse doğmadığı için ya soldan ya sağdan oraya güzel bir şekilde gidip yükleri alabilirsiniz. Oradan genelde iki yük çıkıyor. Nadir bir yük ve de çok nadir hiç yük olmadığı olabiliyor. Ben oradaki tike bayağı bir şey yaptım ya. Onu kesmek istedim. Bayağı bir zorlamaya çalıştı bizi çünkü. Piper da oradan bana ateş etti. Ama şu an ultisi de olan bir Anıl. Yukarıda iki yüklü Jinki hemen patates oldu. Sağda ultisi olan bir tik. Ultiyi bırakacak ama artık çok geç her şey için. 7 yük oldu size 8 yük arkadaşlar. Şu an oyunda tamamıyla favori bir takımız. 8 yük gerçekten baya baya iyi. Çok iyi hatta. 6 yüklü. Rakip 6 yüklü. Hatta bu son maç arkadaşlar. Hatırladım bu maçı. 6 yüklü Mr. P ve Gale'a karşı birinci olmamız gerekiyor ki tam 1000 kupa olsun. Burada da şimdi bakalım nasıl bir performans sergilemişiz. Şimdi önemli olan nokta şu: içeride olan takım biziz. İçeride olan takım biz olduğumuz için bu içeride olduğumuzun avantajını iyi bir şekilde kullanmamız lazım. Ne demek oluyor bu? Rakipler içeriye gelmek durumunda. Biliyorsunuz gaz yavaş yavaş haritanın ortasına doğru yaklaşıyor. Biz de bu avantajımızı güzel bir şekilde kullanmaya çalıştık. Orada Mr. P'ye tutturdum bayağı bir ultiyi, o güzel oldu. Bize doğru geliyor. Atışları tutturamıyor çünkü içeri gelmek durumunda. Aynı durumda biz olduğumuz zaman da yükümüz fazla yani rakibin yükü fazla olmadığı halde bile Bizi içeriye sokmayıp kesebildikleri zaman bayağı oldu. Hatta yükümüz de fazlaydı o zamanlarda. Biz de onları bayağı yaptık. Evet arkadaşlar, bu son maçta da gördüğünüz gibi 993, 823 artı 7 alarak tam 1000 kupa Griff yapmayı başardık. Çok güzel maçlar geçti. Güzel zamanlar geçirdik. Oynarken bayağı keyif aldık. Bundan sonra hangi karakteri yapmayı düşünürüm? Yeni bir karakteri bayağı bir süre gelmez diye zannediyorum oyuna. Ve sezonun bitmesine de çok az süre kaldı arkadaşlar. 42.348 kupaya kadar ulaştım. 18 saat kalmış. Gördüğünüz gibi büyük kutu ve mega kutu ödülü var. Hani direkt olarak 1000 kupayı kastık. 41.348'dim dün. Ama Griff geldi, bayağı bir iyi oldu. Direkt 1000 kupa yapmamız bayağı hoş oldu arkadaşlar. Şu atlardaki 750 kupa buradan, 100 kupa buradan, 300 kupa buradan. Ne yaptı? 50, 100, 150, 300 kupa da buradan 450 yaptı size arkadaşlar. 42.350, 450 daha 42.800 yaptı arkadaşlar. Öyle değil mi? Aynen. 42.800, 43.000 kupaya da 200 kupam kalmış olacak. O 200 kupayı da nereden kasarım? Çok güzel yerlerden kasarız ya. Şu Leon'u da hemen 750 yapmam lazım. Bugün yaparım ya. 43.000 olmam lazım bugün. 43.000 olalım, o şekilde sezonu da sonlandıralım arkadaşlar. Güzel video olduğunu düşünüyorum. Umarım güzel bir beğeni atarsınız. Kaç beğeni diyelim buna? İlk Griff'i biz yaptık. Böyle yüksek söylüyorum. Yani mesela 1500 söyleyince 1500 atılıyor. O yüzden 1500 normal olan bir şey değil de yani çok zor olan, gelmeyecek olan bir şey. 5000 beğeni söylüyorum. Eğer bu video gerçekten fazla izlenir ve arkadaşlar da videoyu beğenirlerse bundan önce atmış olduğumuz kanaldaki videoları da izlediklerinde zaten görmüş olacaklar. Niye bu kadar fazla beğeni istiyoruz? Normalde bu kadar beğeni gelmiyor ama daha fazla insanın karşısına kanalın çıkmasını istediğim için böyle beğeniyi bazen uçuruyorum. Umarız gelir. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sonraki bölümlerde görüşürüz. Hepiniz hoşçakalın.